A101 18 Şubat katalog incelemesini yapacağız. Kampanya Babası YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoları beğenmeyi unutmayın. High Level'ın Ultra HD Android Smart LED TV'si gelecek. 3599 liralık fiyat etiketine sahip. Bu ürünü önceki videolarda incelemiştik. Aynı ürünü tekrardan getirmişler. Ürünle alakalı olumlu yorumlar vardı. Üründe fiyat olarak da A101'de 100 lira civarında daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Ürünle alakalı yorumlara eklemedim videoda. Bir önceki videoyu izleyerek ürünle alakalı yorumları görebilirsiniz. Toshiba'nın 43 inç Full HD Smart LED TV'si gelecek. 2999 liralık fiyat etiketine sahip. Vestel servis güvencesiyle satın alabiliyorsunuz ürünü. Ürünle alakalı olumlu yorumlar bulunuyordu. Fiyatı da başka firmalara göre daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Sek çamaşır makinesi gelecek. 1699 liralık fiyat etiketine sahip. Önceki videoyu çektiğimizde de aynı fiyattan satılıyordu ürün. Ürünle alakalı olumlu yorumlar vardı. Yani şöyle, ürünün fiyatına göre iyi bir ürün olduğu söylenmişti. Şarjlı su pompası 39 lira 95 kuruşa gelecek. Eğer ki ürün kaliteli ise bu ürünü almanız mantıklı. Niye diye sorarsanız normal bir su pompası 25-30 lirayken elektrikli ve şarjlı bir su pompasını kullanmak sizin için gayet mantıklı olacaktır. Mobil uyumlu mikroskop gelecekmiş. 89 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Eğer çocuğunuzun bilime ilgisi varsa çocuğunuza alabileceğiniz güzel hediyelerden birisi. Ürün gayet ucuz ve sizi eğlenmek için tatmin edecektir. Katlanır metal büyüteç. Bunun aparatları da geliyor. 16 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Alınabilir bir ürün. Çocuğunuza hediye etmek için gayet tercih edilebilir. Reader'ın tableti gelecek. 10.1 inç IPS ekranı var. IPS olması çok güzel bir durum. 32 GB hafızasının olması da iyi bir durum. 5000 mAh bataryası gayet iyi gideceğini düşünüyorum. Ekranı Full HD ise fazla iyi gitmez. Ekranı HD ise bayağı uzun süre dayanabileceğini düşünüyorum. 999 liralık fiyat etiketine sahip, 2 yıl garantisi olması da sizin için büyük bir avantaj olacaktır. Aprilla'nın baskülü gelecek. 55 liralık fiyat etiketine sahip. Ürünü bu fiyat çevresinde görmüştük. Pille beraber çalışıyormuş. Pil de kutuya dahilmiş. Samsung'un mikrodalga fırını gelecek. 579 liralık fiyat etiketine sahip. 2 yıl garantisi var. 23 litre kapasitesi var. Eğer küçük bir fırına ihtiyacınız varsa alınabilir bir ürün. Fiyat olarak da çevredeki firmalardan uygun olduğunu söyleyebiliriz. Blender seti gelecek. 169 liralık fiyat etiketine sahip. 2 yıl garantisi olması çok güzel bir olay. 3 fonksiyonlu çalışma prensibi varmış. Ürün alınabilir bir ürün. Yani fiyat performans ürünlerden uzun vadeli bir beklenti içerisinde olmamanızı tavsiye ederim.
Saç sakal düzeltme makinesi 79 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Ürün sadece tıraş makinesi çıkıyor. İçinden çıkan temizlik fırçası, şarj kablosu çıkıyormuş. Aparatları dahil değil. Aparatsız 79 lira 95 kuruşu almak sizin için ufak tefek mantıklı olabilir. Havya kalemi 24 lira 95 kuruş. Bu ürünü ben kullanmaktayım. Ürün küçük işleriniz için gayet ideal. Ev için kullanılabilir bir ürün. Eğer ki bir dükkanınız varsa sizi tatmin etmeyecektir. Silikon tabancası 24 lira 95 kuruş. Farklı 1 milyoncularda 25-30 lira 40 lira arasında gidip geliyor. Bu ürünleri kullanabilirsiniz evdeki küçük amaçlar için. Reeder'ın cep telefonu gelecek. 3 GB RAM'i varmış. 1299 liralık fiyat etiketine sahip. Ürün tam bir fiyat performans ürünü. Bu fiyata telefon yok şu anda piyasada. Eğer telefona ihtiyacınız varsa böyle bir ürünü alabilirsiniz. Xiaomi'nin kulaklığı gelecek. Her yerde satılan bir ürün. 129 liralık fiyat etiketine sahip. Ürün gayet güzel, kullanışlı. Ama bir yıl gibi size eşlik ettikten sonra ya bir tanesi kayboluyor ya bir şekilde bozuluyor. Yani ürün kullanılabilir, sizi tatmin eder. Mi Band 3 akıllı bileklik gelecek. Bu bileklik çıkalı çok uzun bir zaman oldu. 89 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Sadece sizin adımınızı sayar. Aramaları, mesajları göremiyorsunuz bu ürünün ekranında. Fiyatı gayet uygun, alınabilir. Eğer ki saat ve adım sayma siz için yeterliyse. Lenovo'nun kablosuz mouse'u gelecek. 1000 DPI olması güzel olay. 2.4 GHz olduğu için oyun oynayamazsınız. Ofis işlerinizde sizi yarı yolda bırakmaz. 2 yıl garantisi olması gayet güzel. SanDisk'in 32 GB USB 3.0 bellek gayet hızlı olduğunu söyleyebiliriz. 3.0 olması sizin için büyük bir avantaj. Normal 2.0 USB'leri 40 liradan satıyorlar. Siz bu 40 liraya 3.0 USB alıp daha hızlı işlerinizi halledebilirsiniz. Piranha'nın kulaklığı gelecek, Bluetooth özelliğine sahip, 59 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. iOS ve Android'de çalıştığı söyleniyor. Ürün için herhangi bir yorumu yapmamayı tercih ediyorum. Deneyip öğrenmeniz gerekiyor. Duvar şarjı 27 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Kullanılabilir bir ürün. Piranha'nın dual USB kablosu hem Android hem Apple için bir görünümü var. 12 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Alınabilir bir ürün, ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Dunlop'un kol saati çeşitleri gelecek. 49 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. 50 metre diye kadar suya dayanıklılığı var. Eğer dağ ve kamp için böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa kullanılabilir. Motorcu çantası geliyor 34 lira 95 kuruş. Gayet kullanışlı bir ürün. Motorcuların aradığı bir ürün. Eğer ki siz de dağ yürüyüşüne, spora vesaire çıkıyorsanız sizin de işinize yarayabilir. Fiyatı da gayet uygun olduğu söylenebilir.
Çalışma masası 99 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Yani bu fiyata bu ürünler cidden güzel. 4 raflı kitaplık da aynı fiyat. Gayet kullanışlı güzel bir ürünler ve fiyatları da gayet uygun. 80 liraya Trendyol'da bulabilirsiniz ama kargosu vesairesi işin içine girince hemen hemen aynı fiyatlara geliyor. 3 kapaklı gardırop 349 liralık fiyat etiketine sahip. Metal kulpu varmış sadece. Kullanışlı olabilir sizin için. Eğer ihtiyacınız varsa normal fiyatlarda satılıyor şu anda. Papilla'nın tava seti üçlü 69 lira 95 kuruşluk fiyat etiketine sahip. Facebook gruplarından bu ürünlerle alakalı çok fazla eleştiri oluyor. Yorumlarına bakabilirsiniz. Nero'nun tavaları var, tepsisi var, sahanı var. 32,5 lira fiyat etiketine sahip. Ürünleri kullandıysanız çevrenizden tavsiye alıyorsunuz. Uygun fiyatlı ürünler. Sinbo'nun profesyonel narenciye sıkacağı 99 lira 95 kuruş. Ürünler 130-140 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Yaklaşık 30-40 lira gibi bir karınız olabilir bu ürün olaraktan. Katlanabilir alüminyum kamp masası gelecek 54 lira 95 kuruş. Alınabilir, uygun fiyatlı. Katlanabilir kamp sandalyesi 62 lira 95 kuruş. 75-80 liraya çıkmış bulunmakta bu ürünlerin fiyatı. 40 liralardan satılıp karantina dolayısıyla fiyatları arttı. Bu ürünü de alabilirsiniz. Uygun fiyatlı olduğu söylenebilir. Çamaşır kurutmalığı gelecek 99 lira 95 kuruş. Eğer ki ürün kaliteli ise bu fiyatı değeceğini düşünüyorum. Yani gidip görüp bakmanız lazım. Demir sizin için kaliteli ise, alüminyum kaliteli gözüküyorsa alabilirsiniz. Çanlı çiçek şu ay 2 lira 25 kuruş adeti. Bu bitkileri güzel beslemeniz gerekiyor. Oda sıcaklığının iyi olması gerekiyor. Yoksa bitkiler size küsebilir. Kaymaz salon halısı 6 metrekare 159 lira. 4 metrekaresi olan da 109 lira. Signal diş macunu gelecek 4 lira 95 kuruş. Mucizevi sıvı sabun çeşitleri 4 litre 14 lira 95 kuruş. Fairy Platinum bulaşık makinesi 75'li kapsül 99 lira 90 kuruş. Eğer ki bütçeniz yetmiyorsa BİM'in kendi A101'in kendi ürünlerini kullanabilirsiniz. Yani çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Toz deterjan 8 kilo 44 lira 95 kuruş. Bence gayet uygun fiyatlı diyebiliriz. Parex kova seti 44 lira 95 kuruş, uygun fiyatlı olduğunu söyleyebiliriz. Farklı sitelerde 50-60 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor ve bunun içine kargo fiyatı girince bayağı pahalı oluyor. A101'den almanız sizin için avantajlı olacaktır. Molfix çocuk bezi çeşitleri geliyor. 120 ile 92'li 74'lü boyutuna göre adedi artıp azalıyor. 89 lira 95 kuruş.
Bayan soket çorap 4,5 lira adedi. Bayan soket çorap üçlüsü 7 lira 95 kuruş. Kadife kaymazalının 120 x 180 olan seçeneği 59 lira 95 kuruş. Safir kase 7,5 lira. Tren saklama kabı üçlü 7 lira 95 kuruş. Mutfak seti üçlü çırpıcı, silikon spatula, silikon fırça vesaire 14 lira 95 kuruş alınabilir ürün. Cam yağlık su şişesi 7,5 lira. Ezici sarımsak ezici 6 lira 95 kuruş. Bıçak çeşitleri 5 lira 95 kuruş. Buzdolabı sebzelik matı 4 lira 95 kuruş. Kase takımı 7 parça 29 lira 95 kuruş. Ahşap kesme tahtası kahve tepsisi 6 lira 95 kuruş. Oyuncaklar gelecek, tahmin etme oyunu 19 lira 95 kuruş. Oyuncak müzik seti 29 lira 95 kuruş. Oyuncak yazar kasa 37 lira 95 kuruş. Oyuncak yürüyüş arkadaşım 13 lira 95 kuruş. Oyuncak market arabası 32 lira 95 kuruş. Oyuncak fileli havuz topu yüzlü 9 lira 95 kuruş. Dünya Yıldızları kitabı 4 lira 95 kuruş. Çocuk gelişimi kitapları 5 lira 95 kuruş. Evet, bisküvi çeşitleri var. Eti Kras 175 gram 2 lira 95 kuruş. Eti Tutku çikolatalı kremalı bisküvi 210 gram 4 lira 75 kuruş. Eti için tek lokmalık bisküvi üçlü paket şeklinde 6 lira 95 kuruş. Ülke Smart kutulu finger çikolata 9 lira 95 kuruş. Fıstıklı krokan bar 9 lira 95 kuruş. Çikolata çeşitleri 300 gram 14 lira 95 kuruş. Lisanslı süt şişesi 250 mililitrelik 3 lira 95 kuruş. Lisanslı pipetli bardak 370 cc 4 lira 95 kuruş. Lisanslı cam mama kavanozu 3,5 lira. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.